Merhaba işçi arkadaşlarım, dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar AK Parti'den açıklama yapılmıştır. yüzde otuz yedi zam, maaş zammının yerine yüzde kırk dokuz olarak değiştirilecektir. Tabii ki de arkadaşlar böyle olması gerek. İşçi, memur, emekli bunların arasında ayrım yapılmaması gerek. Ne kadar zam veriliyorsa birine ondan az veya çok olması gerek. Herkese aynı eşit şekilde dağıtılmalıdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz seyyanen zam için, tayin için, K Y K'lı altı yüz doksan altı K Y K'lı işçiler için eğer ki bir sorununuz varsa tabii arkadaşlar birlik olmamız lazım. Sen ben demeden. Şimdi arkadaşlar Twitter'da etkinlikler yapacağız. Bundan ilave YouTube platformunda bu kanalda canlı yayınlar yapacağız. Bundan dolayı arkadaşlar birlik olalım. Öncelikle kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü arkadaşlar ne kadar çok gözükürsek, ne kadar çok olursak arkadaşlar onlar bize, bizden korkar. Çokluğumuzdan korkar. Ve tabii zaten bizleri e, takip eden sendikacı, iş sendikacılar var arkadaşlar. Sendika var. Ne kadar arkadaşlar çok gözükürsek bundan dolayı onlar daha da korkar. Bizim için yani taleplerimiz için uğraşırlar. Eğer ki birlik olmazsak, verdiklerini kabul edersek arkadaşlar böyle de devam eder. Yalandan arkadaşlar güya sesimiz olurlar ama hiçbir şey yapmazlar, onu söyleyeyim. Şimdi AK Parti'den açıklama geldi. yüzde otuz yedi maaş zammı yerine yüzde kırk dokuz olarak değiştirilecek. İnşallah da değişir. Bunu buradan da duyuru yapmak istedim ki herkes duysun arkadaşlar. Herkes birlik olsun. Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yayınlanan genelgeye göre memur, memur emeklisi, sözleşme personelinin iki bin yirmi dört Ocak zammı yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olarak açıklanmıştır. bir sıfır bir iki bin yirmi dört otuz sıfır altı iki bin yirmi dört tarihleri arasında uygulanacak kıdem tazminatı tavanı otuz beş nokta sıfır elli sekiz T L'dir. S G K ve Bağkur emeklilerine de maaş zammı artıyor. Bu da yüzde otuz yedi maaş zammı. Memur ve memur emeklileri ise verilecek yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olarak işçi emeklilerinde verilmesi bekleniyor arkadaşlar. Kamu işçileri de memurlara verilen sekiz bin seyyanen maaş zammını istiyor. Bugün ve Ergün Atalay da açıklamalarda bulundu arkadaşlar. O açıklamayı da bu iki video öncesinden ben paylaştım. Şimdi arkadaşlar genelgeye bakalım sizlerle birlikte. Paylaşılan genelgeye bakın arkadaşlar. Ee, genelgeyi de elde etmek isteyen, almak isteyen arkadaşlar Telegram grubundan bana yazabilirsiniz. Linkini de grubun aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Bakın memurlara verilen kırk dokuz zammı işçiler talep ediyor. Bence böyle de olması lazım. İşçilerin başı kel değil arkadaşlar.
Birine kırk dokuz verince birine otuz verince bence büyük bir haksızlık. Seyyanen zam için de arkadaşlar Twitter'da etkinlik yapacağız. Birlik olalım lütfen. Ne kadar birlik olursak o kadar sesimiz çıkar. Ne kadar çok olursak o kadar sesimiz çıkar. Sizin sesiniz olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.